BASİAD her zaman farklılığını, öncülüğünü koruyor. Sadece iş dünyasına ve ekonomi dünyasına değil, şehrimizin sosyokültürel hayatına da dokunmak istedik. Beşincisini düzenliyoruz. Artık TEDx Denizli ile özdeşleştik. Bu sene paydaşımız Denizli Büyükşehir Belediyesi. Talepleri bizleri onurlandırdı. Ülkemizin geldiği noktada gençlerimiz umutsuz, moralleri ve motivasyonları düşük. Hep beraber birlikte, iş dünyası ile beraber bu heyecan, motivasyonu arttırmamız gerektiğine inanıyorum. Bu tür etkinlikler toplumsal dayanışmayı da arttırıyor. Ülkemizin birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu, doğru yolda hep beraber aynı ışığa, aynı hedefe gitmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bizler BASİAD olarak hem memleketimize, hem şehrimize, hem iş dünyasına, hem gençlerimize, öğrencilerimize ilham kaynağı olmak istiyoruz. Birbirinden güzel konuşmacılarımız var. Her biri de bize bir aslında yol haritası çıkaracak ve ışık olacak gençlerimize. Ben bu etkinliği yapmış olmamızdan dolayı hem BASİAD Etkinlik Komitemize de teşekkür ediyorum. Gerçekten bunlar değerli katan bir projeler. Çünkü temamız ise umut haritaları. Ne zaman umudumuzu kaybettiğimizde, ne zaman motivasyonumuz düştüğümüzde bütün katılımcılar etkinliği akıllarına gelecek. Bu konuşmacılarımızdan ilham alacaklar. O yüzden başta gençlerimiz umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyerek bunlardan ilham alacaklardır diye düşünüyorum.